Evet, nehir problemleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yine arkadaşlar bir örneğimiz verilmiş. Diyoruz ki burada e, K noktasından yüzmeye başlayan ve on metre saniyelik hızla yüzen bir yüzücü L, e, P noktasına çıkmış. Benden diyor ki yine burada ne isteyelim arkadaşlar? Nehrin iki yakası arasını seksen metre olarak vermiş. L M P arasında yirmi metre olarak vermiş. Yüzücünün hızı da onmuş. Burada akıntının hızı ne kadardır diye soruyoruz. Şimdi akıntının hızını bulmak için de tekrar söylüyorum. Ne yapmam lazım arkadaşlar? X eşittir V çarpı T formülünde T eşittir V çarpı T'yi kullanıyorum. E, T'yi çekersem buradan arkadaşlar T eşittir D bölü V'ye. D'miz iki yaka, ikisinin arası, iki kıyı arası seksen metreymiş. E, V Y dediğimiz arkadaşlar yani şuradaki V Y hızımızdı. V Y hızımız da on çarpı sıfır nokta sekizden. Çünkü burası e, kosinüs, şurası kosinüs V, şurası V'ye. E, sin elli üç değerini kullanıyorum. Sin elli üç dediğimiz zaman da e, yani şurayı tabii söylemeyi yazmayı unutmuşuz. elli üç derecelik bir açımız var. Sin elli üç dediğimiz arkadaşlar sıfır nokta sekiz, kosinüs elli üç dediğimiz sıfır nokta altı. Yani şurası sıfır nokta altı, şurası sıfır nokta sekiz. E, o zaman ne yapacağım? Benim için önemli olan dik bileşendi. E, on çarpı sıfır nokta sekiz, seksen bölü sekizden o da on saniye oluyor. Yani nehrin e, K noktasından P noktasına bu yüzücü kaç saniyede varıyormuş arkadaşlar? on saniyede varıyormuş diyeceğiz. Evet e, arkadaşlar, bir başka örneğimizde de şundan bahsedelim. Biraz e, her çeşit çözmeye çalışıyorum ki bunları iyi bilin. Ama en çok karşınıza çıkacak olan akıntıyla ilgili olan soru tipleri karşımıza daha çok çıkıyor. Şimdi arkadaşlar e, burada da şundan bahsedelim. O noktasından yüzmeye başlayan bir yüzücü burada e, ne yapmış arkadaşlar? O K arasını vermişiz dört. O P arasını vermiş beş. Yani O K bölü O P dört bölü beş olduğuna göre V akıntının hızı yine akıntının hızı ne kadardır? Ondan bahsediyorum. Şimdi ne yapmış? V hızıyla yüzmeye başlamış. Aradaki açı otuz yedi dereceymiş. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Burada e, düşeyde ve yatayda olan bileşenleri bulmam gerekiyor. Şimdi düşey dediğimiz şurası. O zaman buradaki düşeydeki mesafe ne kadarmış? dört x.
O zaman dört x eşittir V çarpı, burası neydi arkadaşlar? Her zaman sinüstü. Yani y koordinatı sinüs, x koordinatı kosinüs. V çarpı sin otuz yedi çarpı t. O zaman buradan dört x eşittir V çarpı sıfır nokta altı çarpı t. Yatayda olan dediğimiz ise şurası, yani x koordinatı dediğimiz. X koordinatına da baktığımız zaman e, orayı zaten üç x olarak vermiş. üç x eşittir V çarpı kosinüs otuz yedi eksi V A çarpı t. üç x eşittir V çarpı sıfır nokta sekiz eksi V A çarpı t diyoruz. Şimdi burada ne oldu arkadaşlar? Karşımıza iki tane denklem çıktı. Bu iki tane denklem çıktıysa o zaman bunları birbirlerine orantılayacağız. dört x bölü üç x eşittir e, V çarpı sıfır nokta altı çarpı t bölü V çarpı sıfır nokta sekiz eksi V A çarpı t dersek. Burada ne olacak arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapacağız ve bunları birbirleriyle sadeleştireceksiniz. V A'yı buradan çekersem yedi bölü yirmi V olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Kısa bir özet şeklinde olacak olursa size bunu şöyle söyleyeyim. E, nehir problemlerinde tekrar şöyle kısa bir özet geçeyim size. Eğer akıntı ve akıntı bu tarafa doğru ve yüzücü bu tarafa doğru her ikisi gidiyorsa o zaman diyoruz ki arkadaşlar her zaman akıntının hızıyla yüzücünün hızını toplayacaksın. Eğer yüzücüyle akıntı V A akıntı bu tarafa doğru, V Y yüzücü bu tarafa doğru yüzüyorsa büyük olan hangisi? V A büyüktür V Y diye veya sayısal değer olarak da bunu görebilirsin. O zaman diyorum ki akıntının hızından akıntının hızından yüzücünün hızını çıkartacaksın. Bunları unutma. Bir de arkadaşlar sabit hızlı hareketin formülünü kullanıyoruz dedik. X eşittir V çarpı T. Bunun yerine D eşittir V çarpı T'yi kullanırsam V dediğimiz neydi arkadaşlar? Dik bileşen, yani V K ya da ne diyebiliriz demiştik? D eşittir V Y çarpı T. O zaman benim için en önemli olan şey burada T. T eşittir arkadaşlar D bölü V Y diyeceğiz. Bir de şunu unutmayın arkadaşlar. Nehir problemlerinde özellikle koordinat sistemi gibi düşüneceksin. Yani bir yüzücü vermiş, buradan yüzücü bu tarafa doğru yüzüyorsa bunun her zaman veya kayık derler buna, V kayığın hızıysa V Y ve V X bileşenlerini bulacaksın. Akıntı bu tarafa doğru gidiyorsa, V A akıntı bu tarafa doğru gidiyorsa o zaman akıntıyla yüzücünün buradaki V X hızlarını en sonunda çıkartacaksın. Eğer V X hızı bu tarafa doğru olduysa, V X ile V A aynı yönlü olursa her ikisini mutlaka toplayacaksın. Yani bunları aklının bir köşesinde bulundur. Bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Eğer e, koordinat sistemi şeklinde vermiş. Şöyle koordinat sistemi şeklinde veriyor bize soruda. Sonra diyor ki işte şuradaki aynı noktadan başlasınlar. Şuna K diyelim. Şuna E, L diyelim. Şuradaki L olsun. E, şuradaki de şöyle verelim arkadaşlar. M olsun. Bana burada diyor ki V K, V L ve V M hızları verilen e, bu yüzücülerin karşıya ulaşma süreleri arasındaki ilişki nasıldır der. Bunlarda da bilmeniz gereken arkadaşlar her zaman dik bileşeni kullanacaksın. Dik bileşen dediğimiz K'nın dik bileşeni arkadaşlar nedir? iki birimdir. L'ninki bir birimdir. M'ninki de bir birimdir. O zaman e, K burada şurada olursa bir birim uzaklıkta, L ve M iki birim uzaklıkta olur. O zaman bunların karşıya ulaşma süreleri baktığımız zaman arkadaşlar bakın ters orantı oluyor aslında. E, L ile M'ninkiler birbirine eşit. K'nınki bunlarınkinden küçük olur. Yani bu bir saniyede K buraya ulaşırsa bunlar ikişer saniyede ulaşır diyeceğiz. Evet, e, videomuzda nehir problemlerinden bahsettik. Kendinize iyi bakın. Bunları e, tekrar tekrar dinleyip tekrar etmenizi tavsiye ederim. E, görüşmek üzere.